Atatürk Mahallesi ve Gördes Kuleye bir selam olsun. Kemalpaşa hazır mı? 31 Mart'ta sandıkları patlatacak olduğunuz
Mehmet Başkanım buraya gelmeden önce dedi ki, başkanım sen hiç merak etme dedi. Kemalpaşa o bitti dedi. Kemalpaşa'da biz seçimi kazandık dedi. Alana gelince bunu göreceksiniz dedi. Ve ben şu anda bu tabloyu görüyorum. Helal olsun size. Kutluyorum hepinizi. Hayırlı olsun Kemalpaşa'ya şimdiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı. Biliyorum bu dönemde de hem seçimi açık arayla kazanacak hem de arkasından Kemalpaşa'nın tarihine geçecek, çok iyi bir belediye başkanlığı yapacak. Biz Rıdvan abiyle 5 sene abi kardeş olarak ben Karşıyaka Belediye Başkanı, o Kemalpaşa Belediye Başkanı olarak hizmet ettik. Çok sık bir araya geldik. Dertlerimiz ortaktı, mücadelemiz ortaktı. Kemalpaşa'ya verdiği hizmetler için yürekten teşekkür ediyorum kendisine ve bir alkış rica ediyorum hepimizden. Mehmet Türkmen Başkanımla ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak beraber hizmet etmenin onurunu yaşayacağım. Üstelik nereye? İzmir'in yükselen yıldızı, İzmir'in yükselen yıldızı, İzmir'in en iyi ilçelerinden biri olma yolunda büyüyen Kemalpaşa'ya, sizlere. Zaten hayalimiz İzmir'in Kemalpaşa'sıyla ve 30 ilçesiyle bu ülkeye örnek olacak bir belediyecilik hizmeti alması yolunda çalışmak, gece gündüz çalışmak. Ama bir takımın üyeleri gibi tam bir uyum içerisinde çalışmak. Ve böyle hızlı büyüyen bir yere, bir ilçeye, bir semte İzmir'in merkezinden ne lazım? Metro lazım, metro. Bunun sadece Kemalpaşa için değil, İzmir için de bir ihtiyaç olduğunu görüyorum. O yüzden sizlere söz veriyorum. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde o metronun mutlaka temelini atacağız. O rayları birer birer döşeyeceğiz ve Allah izin verirse, aksilik olmazsa o seferler Kemalpaşa'ya başlayacak.
Ve bunlar olurken burada gördüğüm genç arkadaşlarımız var. Kemalpaşa'nın nüfusu genç. Genç bir nüfusu var. Bu arkadaşlarımıza kendilerini geliştirmeleri için, daha mutlu olmaları için, öyle ki Kemalpaşa'dan başka bir yerde yaşama ihtiyacı duymamaları için gereken her türlü altyapı, üst yapı yatırımını yapacağız burada. Kemalpaşa'nın genç nüfusunun mutlu olduğu bir Kemalpaşa olacak. Bazıları İzmir'i alma ve Kemalpaşa'yı alma hayalleri kuruyorlar. Doğru. Ama korkarım alamayacaklar. Bugün Gündoğdu'da miting yapmaya kalktılar. Ne halde olduklarını lütfen açın bakın. Eğer görmediyseniz. Buradaki coşku orada yoktu. Buradaki coşku orada yoktu. Buradaki inanç orada yoktu. Ve İzmir'in her köşesinde, gittiğimiz her yerde aynı coşkuyu görüyoruz. Ve şunu da öğreniyorum. Öğreniyorum ki biz Manisa'yı da kazanıyoruz. Balıkesir'i de kazanıyoruz. Bursa'yı da kazanıyoruz. Uşak'ı da kazanıyoruz. Denizli'yi de kazanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin çoğu yerinde zaferle çıkacak bu seçimden. Bilin ki bu zafer halkın zaferi olacak. Bilin ki bu zafer Cumhuriyet'in zaferi olacak. Bizler bu halkın evlatlarıyız. Temiz ve namuslu insanlarız. Çalışmak için, hizmet etmek için bu görevlere talip olduk. Gereğini sonuna kadar yerine getireceğiz. Ama borcumuz olan bir insan var. Bir insan var. Bu ülkenin borcu olan bir büyük insan var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Milli mücadeleye destek olmak için
Bu ne güzel bir Kemalpaşa böyle. Bu nasıl bir heyecan böyle?
Cemiyetinden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a,
Gözümüzü yumduğumuz olaylar bu sefer karşımıza kurtarmak için. Kardeşim, hiçbir insanın maliyetlerini düşürmek zorundayız. Düşünülüyor. Bina vergisi alıyoruz. Alışımızın o binasını mühürlüyoruz, ceza yazıyoruz ve
1 Nisan itibariyle Allah'ın izniyle İzmir'de ve Kemalpaşa'da yeni bir sayfa açılacak.
Yeni bir dönem başlayacak ve bu dönem içerisinde bizim düsturumuz İzmir'in ve Kemalpaşa'nın bütün sorunlarını çözmek olacak. İzmir'in her yerine iyi hizmet götürmek, eşit hizmet götürmek, kimseyi asla geride bırakmamak olacak ve böylesine güçlü sanayisi olan, tarımı olan, büyüyen, kalkınan, hızlı bir büyüme gösteren Kemalpaşa gibi bir yerde bence İzmir'in yıldız kentlerinden, yıldız ilçelerinden birisi olacak. Önümüzdeki dönemde bir sürü şey var yapacağımız. Uzun uzun hani konuşmak belki burada sizi de yoracak. Ama şunun sözünü vermek isterim. Benim dönemimde inşallah Otogar'dan Kemalpaşa'ya hafif raylı sistemi, İzban'ı getireceğiz. Ve bu da Kemalpaşa'yı İzmir'de daha bir yakınlaştıracak, bütünleştirecek, ulaşımla ilgili önemli bir sorunu çözmüş olacak. O zamana kadar da geçen kooperatiflerini ziyaret ettiğim toplu taşıma kooperatifindeki arkadaşlarımızla anlaşma yapacağız. İztaşıt uygulamasını Kemalpaşa'da başlatacağız. Onlara söz verdim en kısa zamanda bu sorunu çözeceğim diye. Sanayinin burada bazı belediyeden desteklere ihtiyacı var. Onları yapacağız altyapı çalışması anlamında. Onun dışında da tarımda üretici olan tüm hemşerilerimize, tüm çiftçilerimize destek olmak için belediyenin bütün imkanlarını seferber edeceğim. Kemalpaşa'da tarımsal üretim her ne üzerine yapılıyorsa onu 1,5-2 katına çıkarmayı, daha kaliteli hale getirmeyi, daha fazla marka olmasını, işlenmesini, pazarlanmasını, dolayısıyla insanlarımızın burada daha fazla kazanmasını ve daha fazla zengin olmasını hedefleyeceğiz.